Sevilen dizi Ramo'nun çekimlerinde başrol oyuncusu Murat Yıldırım, aksiyon sahnelerinin çekimi sırasında yüzüne darbe alarak yaralandı. Ünlü oyuncunun yüzünde şişlik ve morluk oluştu. Kaza nedeniyle sete ara verilmek istendiği ancak Murat Yıldırım'ın buna karşı çıktığı öğrenildi. Habertürk'ün haberine göre Murat Yıldırım yüzüne yapılan buz tedavisi uygulaması ve makyaj ile yapımını BKM'nin üstlendiği Ramo dizisi yeni sezonuyla izleyicisinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Bu haber hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Gündemle alakalı gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.